Evet, geldik rasyonel sayılara. İlk modülümüzdeyiz. Diyor ki kesir nedir? Diyor ki A B tam sayı olmak üzere. Bir de B sıfırdan farklı olmak üzere. Bak, yıllarca kullanacağım bilgi kardeşim, B sıfırdan farklı olacak. Yani paydaya sıfır yazamıyoruz. A bölü B kesrinin ifadesine kesir denir diyor. Örnek olarak da üç bölü iki, iki bölü yedi, dört bölü dokuz vermiş. Hep pozitif değerler kullanmışım ama eksi üç bölü yedi de olur. Yani A bölü B kesrinde A kesrin payı, B de kesrin paydasıdır. Çocuğumuz göstermiş A pay, B payda, ortadaki çizgi de bizim kesir çizgimiz. Denk kesir demişiz. Diyor ki bir kesrin pay ve paydası aynı sayıyla çarpılarak genişletilirse veya aynı sayıya bölünerek sadeleştirilirse kesrin değeri değişmez diyor. İlk durumdaki kesirle genişletilmiş ya da sadeleştirilmiş kesir birbirine denktir. iki bölü üçü mesela iki ile genişletsem, genişletme dediğimizi unutma, hem pay hem payda çarpılacak. dört bölü altı. bir bölü beşi üç ile genişletsem üç bölü on beş. dört bölü yediyi beş ile genişletsem yirmi bölü otuz beş. beş bölü altıyı dört ile genişletsem yirmi bölü yirmi dört olacak. Elde edilen kesirle ilk kesir birbirlerine denkler. on bölü yirmi beşi beş ile sadeleştirebilirim. beşe böldüm iki, beşe böldüm beş. otuz iki bölü yetmiş altıyı iki ile sadeleştirebilirim mesela. on altı bölü otuz sekiz yapacak. Arzu eden arkadaşlar bir daha sadeleştirebilirler. on dört bölü otuz beş ikisi de yediye bölünür diye düşünüyorum. Dolayısıyla buradan iki bölü beş gelecek. seksen dört bölü doksan altı ikiye bölelim. kırk iki bölü kırk sekiz. Demin yarım bırakmıştık. İstersen bir daha ikiye bölelim. yirmi bir bölü yirmi dört. Bir de üçe bölelim. yedi bölü sekiz gelecektir. Sadeleşebildiğiniz kadar sadeleştirin. En son sadeleşemez duruma geldiğinde bırakırsınız kardeşim. Örneğimiz diyor ki bir bölü iki kesrine denk olup payı otuzdan paydası elliden küçük, payı ve paydası pozitif tam sayı olan kaç tane kesir vardır? Şimdi bir bölü iki kesrini iki ile genişletirsem iki bölü dört, üç ile genişletirsem üç bölü altı, bıdı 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 gidecek. Şimdi biz payı referans alırsak otuz ile genişletmem lazım ki otuz bölü altmış elde edeyim. Fakat dikkat et, otuz bölü altmış elde ederken payda elliden epey büyük oldu. O zaman paydayı referans alayım. elli ile genişletmiş olsam bu durumda ne elde ederim? E daha doğrusu payda elli yapabilmek için yirmi beş ile genişletmiş olsam yirmi beş bölü elli. Fakat dikkat et, elli olsun demiyor. elliden küçük olsun. O zaman yirmi beş ile genişletme. yirmi dört ile genişlet. yirmi dört bölü kırk sekizde kalsın. Tekrar söylüyorum. Pay referans alınarak otuz ile genişletilmiş olsaydı bu durumda ne olacaktı? Payda o uçmuş gitmiş olacaktı. elliden küçük olmazdı. O halde yirmi dört bölü kırk sekiz yazabileceğin bu istenen payın otuz paydadan elli küçük olmasını istiyor ya, elde edilebilecek en büyük sayıları bulunduran kesir olacaktır. bir bölü ikiye denk olan. Peki diyor ki kaç tane yazabildin kardeşim? Bakın bir, iki, üç bula bula yirmi dörde kadar gidiyor. Dolayısıyla birden başladığı için yirmi dörde kadar yirmi dört tane bu şekilde kesir yazılabilirmiş.
Neymiş bakalım bu rasyonel sayılar? Kesirler kümesinde aynı denklik sınıflarının her birine rasyonel sayılar denilmiş. Mesela üç bölü dört ile alakalı genişletip genişletip göstermiş bize. üç bölü dört, altı bölü sekiz, dokuz bölü on iki, üçte genişletmiş, dörtte genişletmiş filan. Bu denklik sınıfındaki her birine rasyonel sayı deniyormuş. Rasyonel sayılar kümesi Q ile ifade ediliyor. Bütün tam sayılar birer rasyonel sayı. Dolayısıyla tam sayılar kümesi rasyonel sayılar kümesinin alt kümesi. Şimdi bu kız çocuğunun söylediği şeye bir bakmak istiyorum ben sevgili dostum. Diyor ki tam sayıların tamamı rasyonel sayımdır. Şimdi iki dediğin sayı malum iki bölü bir olarak yazılabilir. Ya da eksi üç dediğin sayı eksi üç bölü bir olarak yazılabilir. Dolayısıyla gördüğünüz gibi her tam sayı bir rasyonel sayıdır. Bu durumda tam sayılar kümesinde bulunan tüm elemanlar rasyonel sayılar kümesinin içerisinde olacağı için tam sayılar kümesi rasyonel sayılar kümesinin nesi olmuş oluyor bu durumda? Alt kümesi olmuş oluyor. Peki diğer arkadaş ne demiş bakalım. Kesrin payı sıfır olabilir. Pay sıfır olabilir. Ama payda diyor sıfır olamaz. Hemen yan tarafında bunun örneğini vermişiz. sıfır bölü a. A sıfırdan farklı olmak üzere işte. sıfır bölü üç, sıfır bölü beş, sıfır bölü eksi yedi. Bunların hepsi sıfıra eşit olurken a bölü sıfır dediğimiz ifade ise payda sıfır olduğundan dolayı tanımsız olacaktır. Örneğimiz diyor ki iki eksi x bölü x artı beş diyor sıfıra eşit olduğuna göre x kaçtır? Bir rasyonel ifade sıfıra eşitse payının sıfır olması gerekir. O halde payını gidiyorum sıfıra eşitliyorum. Eksi x'i karşı tarafa attığımda x'in karşılığı buradan ne gelecektir? iki. Örneğimizde diyor ki üç bölü iki eksi x ve beş bölü iki x artı dört kesirleri birbirlerine eşit olduğuna göre x kaçtır diyor. Hemen bunları bir eşitleyelim. üç bölü iki eksi x ve beş bölü iki x artı dört. İçler dışlar yapıyorum. üç ile iki x artı dördü çarpacağım arkadaşlar. beş ile de iki eksi x'i çarpmayı planlıyorum. üçü dağıtalım. üç çarpı iki x'ten altı x, üç çarpı dörtten on iki gelecek. beşi dağıttığımda beş çarpı ikiden on, beş çarpı eksi x'ten eksi beş x gelecek. Eksi beş x'i karşı tarafa atıp altı x'e toplarsam on bir x, on ikiyi de diğer tarafa attığımda buradan karşılığı eksi on iki diye geçip ondan çıkacağı için eksi iki olacaktır. Her tarafı on bire böldüğümde buradan x'in aradığımız değeri eksi iki bölü on bir'dir. Örneğimizde bir bayağı kesrin pay ve paydası birer tam sayıdır. Buna göre değeri üç bölü dört olan bir kesrin pay ve paydasının toplamı kaç olabilir denmiş. Şimdi biz bu tarz sorularda şunu yapmak durumundayız. K ile genişletiyorum. üç K bölü dört K. Pay ile paydanın toplamı bu durumda ne gelir? yedi K. Bu demek oluyor ki pay ile paydanın toplamı yedinin katı her şey olur. yedi, on dört, yirmi sekiz filan diye değerler alabilir. Ama yedinin katı olduğu kesin. Örneğimizde yedi bölü üç x artı dokuz kesrinin sonucu x'in hangi değeri için bulunamaz denmiş. Şimdi üç x artı dokuz paydada. Eğer siz paydayı sıfır yaparsanız bunun sonucu bulunamaz. Ne deriz payda sıfır olduğunda? Tanımsız deriz. Dolayısıyla üç x artı dokuzu gidiyorum sıfıra eşitliyorum ki buradan paydayı sıfır yapan değeri bulayım. dokuzu karşı tarafa attığımda eksi dokuz diye geçecek. Her tarafı üçe böldüğümde x'in karşılığı buradan eksi üç olacaktır.
iki bin dört K P S S'de şöyle bir soru sormuşlar. Diyor ki aşağıdaki taralı bölgelerden hangisini belirten kesir altı bölü sekiz kesrine denktir? altı bölü sekiz kesri bana biraz sadeleşebilir gibi geldi. ikiye böldüğümde üç bölü dört gelecek. Demek ki dörde ayrılıp üç tanesi boyanmış olan ya da sekiz tane parçaya ayrılıp altı tanesi boyanmış olan bir şekilde karşılaşmak istiyorum. Fakat A seçeneğinde üç parçaya ayrılmış, birisi boyanmış. B seçeneğinde dört parçaya ayrılmış, ikisi boyanmış. Dikkat et, C seçeneğinde dört parçaya ayrılmış ve üç parça boyanmış. Aradığım cevap C seçeneğindedir.